Ürünün bakımını ve kurulumunu göstereceğim. Öncelikle bakımla alakalı makinenin alt kısmını temizledikten sonra şu kısım ve de bu kısım, bunları temizledikten sonra gresle yağlayabilirsiniz. Kurulumla ilgili haznenin şu arka mandalını bu aradan geçiriyorum bu şekilde. Tırnaklar, şurada gördüğünüz tırnaklar yuvaya giriyor. Ve iki tane yayımız var. Burada aşağıda ve şurada iki tarafta da bu şekilde delikler var. Haznenin yanlarından bu şekilde yayları taktıktan sonra tütün haznesi kurulumu sadece bu kadar. Ayrıca filtre haznemizin şöyle arka kısmında şöyle iki tane çertik var. Bunlar şuraya bunun içine girecek. Şöyle yukarı bükümlü iki demirin arasına geçirdikten sonra şu şekilde çertikleri bu şekilde demire oturtuyorum. Buraya geçiyor çertikler. Şöyle yakından göstereyim. Şurası. Ayrıca şu kapağın içeride olmasına dikkat edersiniz. Kargoda bu şekilde dönüyor. Buna dikkat edersiniz. İçeri çevirirsiniz. Ve şöyle beyaz bir kalemimiz var. Burada hareket eden bir civatamız var. Kalemi de bu şekilde takıyoruz. Ürün kurulumu bu kadar. Şimdi tütün haznesine ben tütün koymuştum. Bir miktar da filtre koyacağım. Kullanımı ürünün gayet basit. Kol karşıya itiyoruz. Filtre takılıyor. Arka mandaldan bastık. Kolu çektik. Dolum tamamdır. YouTube kanalımızda daha önce yüklediğimiz videolarımız da mevcut. Onları da inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Video altına her zaman iletişim bilgisini bırakıyorum. Sipariş için ve bilgi için de bizlere ulaşabilirsiniz. Makinamızın sarım kalitesi de çok güzeldir. Teşekkürler.